Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Cami Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın Bebek Her Şey ve Modern Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün dua çiçeklerle açtım arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsi ayrı güzel. Şu şekilde dua çiçeklerimiz efendim. Şöyle gösterelim. Bir çeşit, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 çeşit arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Gül begonyamız 2 adet kaldı. 350 antaryumumuz var. Burada kamelyalarımız var arkadaşlar. 200. Şöyle gösterelim. Menekşelerimiz 125. Burada yıldızlarımız var. Şu şekilde renkleri artık yavaş yavaş sezon sonu. Ay bismillah. Şöyle peperomiyamız var. Şöyle gösterelim efendim. Burada ithal millerimiz var. Tayland yerli üretim. Burada hibiskuslarımız var. Turuncusu var. Şöyle kalançomuz bir adet kaldı. 125. Siyah samiyamız var. Burada margarita üçlü yuka ikilimiz var jumbo boy efendim. Burada Asya fil kulaklarımız var. Yeni gene cam güzellerimiz var arkadaşlar. Turuncu var. Şu var. Şöyle ebruli var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar 120. Burada hostes Victoria var. Bir adet kaldı. 120 arkadaşlar. Burada küpelilerimiz 150. Burada iki renk kaldı. Sandavilyamız 150. Şöyle uçuk pembe var. Şöyle gösterelim. Bir adet sakız sardunyamız kaldı. Şöyle kelebeklerimiz. Bunlar da yavaş yavaş bitiyor artık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Façira para ağacımız var. Guzmanyamız var. Staliçelerimiz var. Burada homeomuz var. Difenbafyalarımız iki boy var arkadaşlar. Şöyle 400 var, 550 var. Margaritamız var 250. Bu da araka salon çamlarımız var. Bu da Asya fil kulağımız. Şöyle yukarıdan göstereyim efendim. Antaryumlarımız ithal 450. Burada Guzmanya'mızın bir adet pembe kaldı. Diresine kompetyalarımız var. Şöyle gösterelim efendim. Burada levisyalarımız var. Levisyamız şöyle pembeli var, sarılı var arkadaşlar. Levisyalar tohumlu sukulenttir. Çok yıllıktır. Soğuğu dayanıklıdır. Burada gardenyalarımız var. Burada orkidelerimiz var efendim. Şöyle gösterelim. Bu şekilde. Çift dal, 3 dal, 4 dal. Evet, burada celberilerimiz var. Üst tarafı görelim. Gloxinia bardak menekşemiz var efendim. Evet, gelin damatlarımızdan. Şu şekerpare arkadaşlar. Önce şekerpare iki renk kaldı. Diğerleri gelin damat arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pembesi var. Beyazı var. Şöyle göstereyim.
Şöyle kırmızısı var. Şu şekilde pembesi var. Bunlar beyaz ve koyu kırmızı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 150. Şu şekilde. Pembesi, koyu kırmızısı, turuncu ve beyazı mevcut arkadaşlar. Burada antaryum jumbo boylarımız var. Barış çiçeklerimiz var. Şöyle senseviyalarımız var. Burada söğüt begonyamız var arkadaşlar. Burada şöyle sukulentimiz, prenses çamımız var. Dikenler tacın yerliler var arkadaşlar. Çeşme papatyamız var. Bodrum papatyamız var. Burada ruj çiçeklerimiz, kentyalarımız, benjaminlerimiz, margaret ikilerimiz. Burada da çınar begonyanın büyüğü var arkadaşlar. Anaç 250. Burada yerli karanfillerimiz var. Renk belli değil arkadaşlar. Burada da çilli begonyamız var. Şöyle kentyamız. Burada askılı petunyada şöyle renklerimiz 150. Tesbihimiz 150. Begonvillerimiz var. Bunlar 200. Minemiz 200 arkadaşlar. Şöyle özel tür sukulentimiz var. 200. Mum çiçekleri 180 arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu da ciğer sukulentimiz var. Özel türümüz var. Karı kızımız var. Şöyle gösterelim. Bu da özel bir tür arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle kaktüsümüz arkadaşlar. Güzel bir kaktüsümüz. Sukulentimiz, levisyamız efendim. Şöyle gösterelim. Bu da ithal pembe göze süs yoncalarımız var. 150 efendim. Büyük saksı. Bunlar 110 lira. Bunlar 75. Mavişler 110. Renkler 60. Klasik, siyah pardon. 5,5'lu saksıdaki normal sukulentlerimiz, kaktüslerimiz 50 efendim. Bu sedum çeşidi soruyordu arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Bu da ikinci sergimiz arkadaşlar. Şuradan başlayayım.
Bunlar bodur begonvillerimiz. Anaçtır. Burada Arap yaseminlerimiz var. Burada limon çamımız, moza çamımız var. Süs eriğimiz var. Beyaz begonvilimiz var. Şimşirimiz, kanamız, fullerimiz var efendim. Şeflorumuz, kavuçuklarımız. Bunlar 300 arkadaşlar. Üçlüsü var 1000 lira. Şöyle gardenyamız var. Kanayakar kızılay çiçeğimiz var. Fidelerimiz, fesleğenlerimiz. Burada katmerli petunyamız. Sarı kızımız. Bunlar da Bismillah. Özel tür patos sarmaşıklarımız. Nazilli basmalarımız efendim. Burada gavuralarımız var arkadaşlar. Şöyle mor salkımlarımız var. Sıkaslarımız yerli. Ihlamurumuz var. Manolya ağacımız var. Şöyle gösterelim. Burada çelebilerimiz var. Burada ortancılarımız. Burada yaseminimiz, hanım elimiz, ful yaseminimiz, yıldız yaseminimiz var. Küstümlerimiz var arkadaşlar. İpeklerimiz var. Melisalarımız var. Yıldız yaseminimiz. Lodos papa gagası var efendim. Burada Japon güllerimiz var. Küpellerimiz. Saksıda melisalarımız. Burada ortancalarımız, leyla'mız var efendim. Burada şöyle rozetlerimizin devamı. Burada bodur karanfillerimiz, lavantalarımız, pepinomuz, kartoplarımız, klementemiz bir adet var arkadaşlar. Burada büyük begonvillerimizden şöyle sarısı, bu rengi var. Moru var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu da pepino fidesi. Yerli karanfilli sarı kız, tatlı patates çiçeği, lazanya fidelerimiz var. Şöyle bu polyana. Bunlar kırmızı taş gül arkadaşlar. Muhteşem. O kadar güzel ki. Pembe gülümüz var. Burada yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Var. Artık güller de yavaş yavaş sona eriyor. Bu beyaz güllerimiz, fırçalarımız, çarkıfelek pasifloramız var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın. Sağ ol, teşekkür ederim. Saygıyla kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun efendim.